Babaanne vallahi kırmadık biz ya.
Babaanne daha biz kırmadık tabloyu.
Vallahi biz kırmadık ya. Asel dokunma, ben de dokunma. Babaanne vurma ya. Ama kaç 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 kaç. Aa, arkadaşlar babaannemizin vazosu kırıldı. Diyor ki siz kırdınız diyor, sizi döveceğim diyor. Bizi iğnelemeye çalıştı. Bakın her tarafı iğne döktü, gördünüz mü arkadaşlar?
Evet.
Şimdi babaannemizden kaçıyoruz. Gidip onu, ay her tarafa dişini koymuş Asel ya.
Allah.
Gidip, gidip de onu bir babama eline bal, balya al, balta almıştık, söyleyeyim.
Arkadaşlar bu videomuzun son Arkadaşlar bu videomuzun sonuna geldik.
Ya dur. Babaanneden kurtulamadık daha, dur. Oy. Babaanne bizi kovalıyor Asel. Babaanneden kaçmamız gerekiyor. Ey kardeşim, babaannemden nasıl kaçabilirim? Buradan mı kaçayım? Nasıl kaçacağım oradan ya? Çekilsene şapşik ya. Tablonun içinden kaç diyor ya, manyak bizi, tablonun içinden nasıl kaçacağız ya? Şapşal mı çocuk ya? Arkadaşlar babaannemizin vazosu kırıldı, tamam, bir anda vazo durduğu yerde kırıldı yani. Bizim haberimiz var mı Asel? Biz mi kırdık? Biz mi kırdık? Sen mi kırdın? Arkadaşlar Asel kırmış, ben boş boşuna dayak yiyorum burada ya. Asel. Bunlar ne ya? Bunların üstüne mi basacağız? Bakayım. Yok, hiçbir şey olmuyor. Ya buradan nasıl geçeceğiz Asel? Babaannem bizi çok kötü bir yere soktu, şimdi nasıl kaçacağız buradan Asel? Ya hiçbir fikrin yok mu? Düşeceksin arkaya doğru şimdi, söyle hadi. Aha bir tablo daha buldum.
Abi kedi çok güzel.
Oradan çıktım. Ya kedi çok güzel de babaannem bir yakalarsa bizi, bak babaannem oturuyor. Ya babaanne Asel kırmış, Asel kırmış ya babaanne ya. Aa.
O zaman ben onu öldüreyim.
Oo, seni öldürecekmiş Asel, duydun mu? Hemen kaçmamız gerekiyor. Şimdi bir dakika.
Aa!
Ah, bunlara değmemem gerekiyordu. Değdi ya, ayağım değdi ya arkadaşlar, gördünüz mü? Asel hadi kaçmamız gerekiyor Asel. Hadi nasıl kaçabiliriz? Buradan zıplayalım böyle. Arkadaşlar.
Abi kaç kaç babaanne geliyor.
Ya babaanne geliyor, ben de biliyorum. Kırmışsın vazoyu. Niye kırdın vazoyu?
Tamam.
Babaannem bu kadar da manyak olmaz ya.
Abi evde testere mi olur?
Testere koymuş arkadaşlar yere. Babaannem evime te, evine testere koymuş sırf bizi ya parçalamak için. Ay, acaba diğer kuzenlerimizi, kardeşlerimizi de mi parçaladı Asel? Ay niye bir babaannemize geldik ya? Ay ben bu babaannemi sevmiyorum zaten. Niye geliyorsak buna ya? Ya Asel bir şeyler desene sen de hadi, burada hep senin işlediğin suçtan dolayı.
Saçlarımı boyattım.
Ya ne saçı Asel, babaannem bizi yiyecek, yakacak şimdi bizi burada.
Yemeyecek.
Ya ay gene yandık.
Anneanne.
Ne anneannesi, babaanne babaanne.
Abi. Bak anneanne.
He he.
<laughs> Baba anneanne.
Babaannem bir yakalarsa görürsün şimdi anneanneyi babaanneyi.
<laughs> Abi abi.
He he. Efendim.
Bak bu oyun bittikten sonra anneanne, anneannenin ağzına gideceğiz.
Dur dur. Dur dur dur. Dur. Hop. Şimdi bir dakika.
Anneannemin ağzına gideceğiz.
Ay gene yandık ya arkadaşlar. Babaannem bir yakalarsa bizi görecek şimdi, dövecek şimdi, iğneleyecek bizi. Asel burada hala konuşuyor burada.
<laughs>
Şap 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 konuşuyor burada. Şimdi bizi ya gene yandık ya.
Arkadaşlar sağda solda çok da videolarımız var. Onları Like atıp izleyebilirsiniz.
Kız ne diyorsun? Babaannem yakalayacak bizi. Diyor ki arkadaşlar sağda solda çok güzel videolarımız var diyor. Babaannem bizi yakalarsa bir daha video çekemeyiz. Bizi öldürür öldürür, biliyor musun sen? O vazoyu ne kadar seviyordu o kadın.
Slime.
Şimdi bizi bir yakalarsa var ya aba.
Slime. Anneanne bana, anneanne, anneanne bana slime vereyim misin anneanne?
Bir ses geliyor. Bir ateş sesi geliyor. Ay. Ay babaannem bizi cızbız köfte yapacak.
Çocuğun kafası sosis.
Cızbız köfte.
Çocuğun kafası sosis.
Aa bu benim kuzenim. Kuzenim köfte yapmış, öldürmüş kuzenim benim. Aa, sana ne oldu? Neyse biz kaçalım, biz de köfte falan oluruz şimdi. Yani kuzenimi severdim ama kendimden çok değil. O yüzden ee, şimdi
He, onlara basmayacağız.
onlara basmayacakmışız arkadaşlar. Bak bu kız biliyor nasıl gidiyor, gördün mü?
Ellere basacağız.
Şimdi bir dakika. Ay bizim babaanneler, ay kuzenler, kardeşler.
Çocuğun kafası, çocuğun kafası sosis.
Mahmut kuzenim sosis olmuş. Mahmud'um benim. Seni kim sosis yaptı Mahmut? Neyse şimdi Umut sosis de olmak istemiyorum, o yüzden.
E, ne oldu?
Yere bastım ya, yere bastım diye yandım ya. Böyle bir saçmalık mı olabilir ya arkadaşlar? Şimdi bir dakika, baştan başlıyoruz. Şimdi biz yanlış yönde mi gidiyoruz Asel? Asel biz yanlış yönde gidiyoruz. Niye söylemiyorsun? Mahmut, Mahmut kardeşimizin üstüne bir daha bastık ya. Mahmut'um benim ya. Mahmut'u yaktık ya. Hadi gidelim hadi. Arkadaşlar bir kurtulamadık şu babaannenin evinden. Şimdi bir dakika. Aa ona basmayacaktık. Ya Asel ya. Hiç hatırlatmıyorsun. Konuşsana, bir şeyler söylesene Asel. Ben orada görünmüyorum. Biraz arkana gel şöyle, görünmüyorsun kamerada arkadaşlar. Asel vallahi bugün dilini yuttu yani. Şu vazoyu kırdı ya, ondan dolayı. Dilini yuttu derken şaka yaptım ha, sen niye öyle dilini yutmaya çalışıyorsun? Bir dakika.
Seni öldürürüm ha. Bir, bir daha dilini yutma deme.
Ya dur, takılı kalıyoruz, geçemiyoruz Asel, bir şey söylesene.
Anneanne öldürmez, ben seni öldürürüm anneanneden önce.
Ya Asel gene yandım ya arkadaşlar. Şimdi bir dakika. Betona basınca yanıyor muyuz yanmıyor muyuz anlamadım ki, burası çok saçma bir yer oldu. Arkadaşlar iyice burası çıkmaz bir yer hale geldi. Şimdi bir dakika, bunun üstünden zıplıyoruz.
Oğlum.
Buradan. Beyaza basınca mı yanıyoruz ya? Anlamadım ki arkadaşlar, çok saçma bu ya. Bir dakika. Bir dakika. Buna basınca ne oluyor?
Abi oradan gitmeyeceksin.
Hiçbir şey olmuyor.
Oradan.
Nereden gideceğim?
Bak oradan.
Oradan gidilmiyor abi. Bir dakika. Şimdi bir dakika. Buradan geçtik. Şimdi bu siyaha basınca yanıyor mu? Yanmıyor. Şu siyaha. Bu siyaha. Bu siyaha. Tamam. Bu kadar basit arkadaşlar. Şimdi bir dakika, o kız.
Oh oh.
O kız buradan geçti. Şimdi
Buradan abi orta orta orta.
dur dur dur. Geçsene kız.
Orta.
Buradan mı? Yandık işte, hani ortaydı?
Ha abi Hatırladım orası.
E, anladık artık o taraf zaten, dur. Şimdi aho arkadaşlar bizi ta en başa getirdi. Lan gene bastım ya. Of, bu babaanneden kurtulamayacağız. Babaanne manyak çıktı ya. Evine çok değişik tuzaklar kurmuş. Yere kurabiye koymak nedir ya? Oklava koymuş yere ya.
Yazık kurabiye.
Şeker şeker koymuş. Yazık değil mi kurabiyeye harbiden? Kurabiye yazık. Allah. Vallahi son anda geçtim. Şimdi bir dakika. Önce buradan. Sonra bundan. Sonra şu kızcağız geçsin bakayım. Belki o ölürse. Aha geçti vallahi, oradan geçti. Yok be. Ya seni kullandım dostum. <laughs> Şimdi bir dakika.
Anneannenin ağzına gireceğiz.
Ağzına mı? Anneannemin ağzında ne işimiz var ya?
Bak yukarıya bak, yukarıya bak.
Bir dakika bakamam, dur. Bir dakika, nereye gidiyoruz ya?
Da da da.
Ne? Harbiden anneannemin ağzına gireceğiz arkadaşlar.
Da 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 da.
Ay ya anneannemin ağzı, babaannem babaannem o, anneannem değil. Benim babaannem o, senin anneannen o. Bir dakika arkadaşlar, şimdi kafam karıştı. Benim babaannem mi o, senin anneannen mi o?
Benim anneannem.
Senin anneannen mi o? Ya babaanne. Babaanne vallahi asel kırmış ya. Vallahi diyorum ya, ben kır... Lan ben yeme. Lan beni yedi ya. Asel'i yiyecektin ya arkadaşlar. Hep bana oluyor bu olan ya. Asel kırıyor, yapıyor, bozuyor, ediyor.
Abi.
Lan lan lan. Allah.
Abi.
Efendim abim.
Seni pencerede pişireyim mi?
Tencerede mi? Ya Asel ne diyorsun?
Çocuğun babası.
Ay. Bu da Faruk kuzenim. Faruk kuzenimi yemiş ya. Dur ya. Niye vuruyorsun kız bana? Hem vazoyu kıram, gel bana vur. Ne kadar ayıp. Bir dakika.
Ben orası dedim, orası dedim.
Arkadaşlar. Sen bir şey demiyorsun, böyle yapıyorsun. Ne tarafta? Yok artık arkadaşlar ya. Ta bizi en başa getirdi bu oyun. Bu oyun gerçekten kafayı yemiş. Babaanneden kurtulamayacağız galiba bugün. Bugün babaanneden kurtuluş yok. Babaanne manyak çıktı.
Evet.
Bizi evinde tutsak edecek herhalde. Şimdi bir dakika, bundandı değil mi? Şimdi bundan mıydı? Evet. Şundan geçiyorduk. Şimdi bir dakika. Bir dakika. Buna iyice bastır. Bas bas. Tamam, oldu mu? Umarım olmuştur.
Anneannenin ağzına gireceğiz.
Olmadıysa artık. Ya arkadaşlar ben bu evden kaçmıyorum. Vazgeçtim. Gidip babaanneye bir bir her şeyi anlatacağım. Yeter ya. Bu Asel'le mi uğraşırız? Dur, benim Faruk kuzenim nerede?
Dur, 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 dur.
Faruk kuzenime bak, yazık ya. Kurban olduğum kuzenim. Sen de çok severdim ya. Neyse, karnım da acıktı biraz. Faruk kuzenimden de iyiyim. Gideyim bu Asel'i de babaanneme şikayet edeceğim arkadaşlar. Sizinle de bir sonraki bölümde görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı unutmayın. Bay bay arkadaşlar, görüşürüz. Seni bir şikayet edeyim de babaanneme gör şimdi, bay bay.